2 dakika gel ya, 2 dakika gel sonra gidin. Ha, harbiden 2 dakika.
Geldim ya.
Ha, resim çiziyordum.
Ne oldu?
Ben, herkes biliyor, ben paten aldım, bir de telefon aldım değil mi?
Evet. Bir de ev aldım.
Ev aldım, o ayrı bir şey. Benim hani yani 3 aydan beri 10 milyar para harcadım ben.
10 bin.
Oha.
İşte şimdiden bana böyle 5000 TL bulabilecek misiniz bana?
Ya yeter bulamayacağız.
Bulamayız.
Geçen kefere gibi istemiyorum.
Bana 5000 TL para lazım.
Ye, ne anlamı?
Bak bu
Bak bir tane paten beğendim, tamam mı? Bak bir dakika, bir tane paten beğendim.
Ceza.
Tam Avrupa'dan alacağım. 10 numara paten. Daha yeni çıkmış. Türkiye'de yok o paten.
Ya o 5000.
kaç TL?
Bilmiyorum, 300 dolar. Türk parası değil, dolar. Yani kaç para? 3 milyar, 3,5 milyar.
Ya babamda istesen bile bu kadar vermezler.
Bana mı babana ya? Baban kim?
200 400 falan verir ama.
Babamdan iste, bizden isteme.
O vermez. Ben sizden istiyorum.
Biz küçüğüz, bizim paramız yok.
Bulacaksınız. Ben bu elbiseler satacağım.
Bize hayır, hayır.
Hayır, satamazsın.
Ben bilmiyorum. Ben bunu alıp satarım. Bunu alırım satarım. Çok gerekiyorsa çok bunu alır da satarım.
Tamam, 10 lira falan.
Tamam mı?
Ya
20 lira falan.
Çok çok gerekiyorsa ne bileyim.
saç.
Ağlarım ama bunları hepsini satarım. Üstündekiler bunu alırım satarım. Ben bilmiyorum. Bana bulacaksınız.
Ben bunlar pahalı. Pahalı değil çok.
Ya bu 20 o biz.
Ama bilmiyorum, bana bulacaksınız. Ya takma, ben alıyorsan niye takıyorsun ya? Deli misin sen? Bırak şunu. Bırak.
Kıracaksın. Ya 20 TL.
Bir şey olmaz kırılsın, bana bilmiyorum. Bana 5 milyar para lazım.
Ya bak.
Kızım beni deli ettiniz ha.
Sen bir şey vermek istemiyorum.
Vereceksin, ben bilmiyorum. Ya otur şuraya lan, otur, beni mi döveceksin? Otur geç.
Baba.
Baba çağır.
Baba.
Bana baba, bana 5 milyon para lazım. 5 milyar para lazım.
Baba, ben babamı çağırırım. Babam da sana kızar.
Antalya'dan buraya gelir vallahi benim için.
Bak daha yeni geldik.
Bulacak mısınız bana 5 milyar, bulmayacak mısınız?
Ya daha yeni geldik.
Bulamam. Daha yeni geldik.
Antep'ten. Kafamızı yorma.
Bilmiyorum, bana 5 milyar para bulacaksınız. Bulmazsa bana ben bunu alırım.
Buluruz.
Tamam mı?
Hayır, o benim en sevdiğim.
Hayır, kıramazsın. O en sevdiğim oyuncak.
En sevdiğim oyuncağım.
Bunları alırım böyle duvara bir yapıştırırım.
En sevdiğim oyuncağım.
Ya hayır.
Kafanı sıkırarım ha.
En sevdiğim oyuncak.
Ne en sevdim? Kaç para ki bu?
2000'lik o. Yeminle.
O para mı verdiniz buna?
120 lira. Evet.
Buna 120 TL veriyorsunuz, bana 5 milyar para vermiyorsunuz ya. Ayıptır ya, yazıklar olsun size ya.
Bunu bize bak.
Ama daha ucuz bu.
Ucuzdur, 120 TL ucuzdur. Bana 5 milyar bulacak mısın, bulmayacak mısın?
Ya bir şu bir daha pahalıdır.
Ucuz. Mesela bunu aldı. İşte pahalı değil.
Ya büyük. Ben bulacak mısınız, bulmayacak mısınız ha?
Bu hiç pahalı değil.
Bana deli ettiniz ben. Harbiden istemiyorum, istemiyorum lan sizlerden. Oğlum istemiyorum artık. Gel otur şurada, otur. İstemiyorum. Size bir şaka yapayım dedim. Al şöyle bir şaka mı? Al kamera burada bak, şaka yapıyorum. Al gördünüz mü? Al bak telefon da burada bak. Al şaka yapıyorum. Herkes gördünüz mü?